Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere K Z Y'nin çok yönlü sehpasının montajının nasıl yapıldığını göstereceğiz. Öncelikle ürünümü bıçak yardımıyla açıyorum. Bu şekilde açtım. Şunu koyalım. Gördüğünüz gibi malzemeleri bu şekilde geliyor. Biraz kirli ama biz bunları temizleriz. Şöyle teker teker malzemelerini alayım. Gördüğünüz gibi burada bir kullanma kılavuzu tarzında bir kağıt koymuşlar. Bunlar da ayakları. Gördüğünüz gibi. Buraya vidalarını koymuşlar. Yapılışı çok basit arkadaşlar. Herkes yapabilir. Son parçamızı da alıyorum. Bu şekilde kutumuz. Ve yapım aşamasına geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu poşetin içinden vidalarla beraber bu şekilde bir alyan çıktı. Bu vidalarla oturuyor bu alyan. Bu şekilde çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle beyaz tavlalardan birini buraya alıyorum. Masanın üzerinde yaparsanız daha pratik olur, daha kolay olur. Burada delikleri hizalayacak şekilde gördüğünüz gibi. Bunlar dışarıya gelecek arkadaşlar. Dışarıdan sıkabilmemiz için. Bunun hizasını ayarlayıp alyanla şu şekilde vidalayacağız. Burada alyana sabitliyorum. Evet, alyanı bu şekilde bu deliklerle hizalayıp açacağız. Ben buradan öncelikle bu şekilde açayım ki deliği tam olarak hizalayayım diye bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi burada delik açıldı. Artık nerede olduğunu biliyorum ve buradan deliği hizalayıp çevirmeye devam ediyorum. Şu masanın şurasına getirirsem arkadaşlar daha rahat bir şekilde döndürebileceğim. Bir dakika. Şu anda vida girdi arkadaşlar. Çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, ilk sehpamızın montajı bitti. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Evet arkadaşlar, ilk sehpamızın montajı bitti. Bu şekilde sabitledim. Aynı şekilde diğerlerini sabitleyip geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu aparatları da gördüğünüz gibi vidaların içine bu şekilde geçiriyorum. Görüntü kirliliği olmuyor. Sehpamızı tamamladık. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirdik.